Selamünaleyküm.
Olmak üzeredir. Sizleri yerlerinize davet ediyoruz.
Toprak hepimiz için kutsal. Oradaki alın teri, oradaki emek ve bunun karşılığını alamamak da en acısı. Büyükşehir Belediyesi olarak üreticimizin her daim yanında olmaya söz vermiştik de sözümüzü de yerine getirmek için mücadele ediyoruz. Tabii bu destekler daha devam edecek. Özellikle salça makineleriyle alakalı istiyorum ki bu süreçte insanların elinde kalmasın. Bunların kalmaması için bir şekilde değerlendirilip katma değeri yüksek hale getirilmesi gerekiyor. Biz de bunlar için kendi imkanlarımız doğrultusunda elimizden gelen desteği vermeye söz veriyoruz. Büyükşehir Belediye'miz olarak yirmi ilçemizde on altı ziraat odamız üzerinden iki yüz adet salça makinemizi üreticilerle buluşturuyoruz. Türkiye'de yıllık on üç milyon tonun üzerinde bir üretim kapasitesiyle dünyanın en önemli domates üreticilerinden bir tanesi ülkemiz. Balıkesir'imizde üreticilerinden bir tanesi. Tarımda planlama olmadan kalkınmayı hayata geçiremeyiz. Planlama olmalı, üretim planlanmalı. Bu planlamalar da bilimin ışığında yapılmalı. Çok öncesinden aslına bakarsanız hem fiyatların belirlenmesi, hem üreticinin desteklerinin net olarak ortaya konması ve bunların belli bir plan dahilinde verilmesi gerekir. Balıkesir'de tarım modeli adı altında bir çalışma yaptık. Bu çalışmada önemli olan şu, Balıkesir'in her karış toprağının ürünlerinin değerlendirilmesi. Bu da çok önemli. Bunu bir örnek olarak hayata geçirdik. Hatta bununla ilgili başka bölgelerde, üniversitelerde de açıklamalar da yapıyoruz. Önemli olan toprakta üretenin karşılığı, emeğinin karşılığının alınması. Ve üretemeyen toplumlar yok olmaya, üretemeyen toplumlar iflas etmeye mahkum. Üretmeden nereye kadar gideceğiz? Köylerimizi geziyoruz, bomboş hala. Yani bunları arttırmak için, onların köye gidip üretimlerini yapması için de arkadaşlarımla birlikte çalışıyoruz. Üreten çiftçimize destek programımız önümüzdeki günlerde de hızlıca devam edecek. Asıl amacım şu, zengin toprakların fakir çiftçileri olması. Bu kadar zengin, bu kadar verimli topraklar var ama maalesef fakir çiftçilerimiz oluşmaya başladı. Hatta çiftçiler toprağını terk ediyor. E yeni gelen nesil bu işi yapmak istemiyor. Çünkü zor iş, kolay iş değil. Balıkesir gibi zengin topraklara sahip olan bir memleketimde zengin topraklarımızın fakir çiftçileri olmasın diye desteklerimize devam edeceğiz. Mesela reygras, süt otu tohumu desteği ve beşli karışımda talepleri topladık. Yakında dağıtmaya başlıyoruz. Balıkesir'de seracılığı da yaygınlaştırmak için hedeflerimiz var. Sıvı gübreyle ilgili bütün altyapımızı tamamladık. Bunu da yakında dağıtacaklar arkadaşlarımız. Büyük bir çalışmamız var. Genel sekreterimizin üzerinden yürüttüğümüz. Bunu hayata geçiriyoruz. İkinci Baçem Yapmak için başka bir bölgede yine çiftçiyi desteklemek amaçlı bir yol haritamız var. Burada en büyük emeği gösteren kadınlar. Bundan bir yıl önce bir talimat vermiştim. Kadınlarımızın, o annelerimizin, o ablalarımızın, o teyzelerimizin bütün emeği verdiği kadınların sağlık kontrollerini yapacaksınız diye. Orada insanların bir sosyal güvencesi yok. Ulu Önder'in dediği gibi Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesizidir dediği gibi biz de onun ışığında ondan aldığımız güçle ve ondan aldığımız görevle ve emanetle diyoruz ki kimsesizlerin kimsesi olmak için mücadele eden bir kardeşiniz var. O da size en yakın olan Ahmet Akın'dır. Bunu unutmayın. Siyaset anlayışımda hiçbir ayrımcılık yoktur. Çünkü bunu götürmek zor iş. Hiç kimseyi ayırmadan, hiçbir partizanlık yapmadan, hiçbir partiyi ayrıştırmadan, sadece amacı hizmet olan, amacı memleketinin geliştirmesi olan bir kardeşiniz var burada. Ayrıştırmak değil, birleştirmek hedefinde olan bir kardeşiniz şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Ve hiç merak etmeyin, hem emeklilerimizin, hem çiftçilerimizin, hem kimsesiz çocukların, hem engellilerimizin, hem öğrencilerimizin, ihtiyaç sahiplerimizin büyük bir coğrafyasıyla tüm Balıkesir'in emrindeyim. Elleriniz dert görmesin, toprağınız bol bereketli olsun, ürününüz para etsin, her zaman yüzünüz gülsün. Allah hepinizden razı olsun. Saygılar sunarım.
Biz hanımlar için çok kolaylık. Allah razı olsun.
Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yani böyle bir salça makinesi çok vatandaşımız için çok büyük bir hizmet bu.
Güzel, vatandaş işini görüyor yani. Bedava işini görüyor. Gayet de güzel salça çıkarıyor. Kendi imkanlarıyla olan kendisi yapıyor veya birileri yapıyor. Ona belli bir parayla yaptırıyordu. İşte Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a teşekkür ederiz.
Ahmet Akın Başkanımızdan Allah razı olsun, köylere gönderecek bunu, makineyi. Rahatlıkla herkes yapabilir salçasını.